Var.
Video başlamadan önce dene dedi. Deneyelim. Sen ne yapıyorsun orada? Biri buradan biri buradan. Sen ne yapıyorsun? Taktım el. Börek yapacağım. Dubai çikolatalı barmış. Değişik nasıl bir şeymiş şöyle göstereyim. Denerim. Sen ne yapıyorsun?
Ee, griller yapıyorum anne.
Hmm. Aferin oğluma. Ben bir kere ısırdım yeter oldu. Fazla gelir. Hmm. Çok tatlı kız. İyi idare ederiz hadi. <laughs> Ben ışıkları yakmayı mı unutmuşum?
Hı hı.
Küçük ışığı yakmayı unutmuşum. Normalde şuraya yakmışım. Evet, bayat ekmekleriniz varsa bayat ekmekten ne yapıyoruz? Börek yapıyoruz. Hazırladım ben ekmeklerimi. Ekmek, pide fark etmez. Ne?
Ne?
Kahve makinesi istiyor.
Ha tamam.
Bir buçuk tane bayat ekmeğiniz varsa ben burayı üç tane ekmek olarak mı görsem ki? Öyle düşünüyorum. Siz bir buçuk ekmekten yapın. Tarifi ona göre vereyim. Böyle kare kare doğruyoruz ekmekleri. Küp küp kare kare. Bayat ekmek böreği. Ekmekleri atmayın. Artı yufka alamazsanız, yufka almazsanız da taze ekmekle bile yapabilirsiniz yani. Yani börek yapmak için sonuçta bir hamur gerekiyor değil mi? İşte hamur. Değil mi hocam?
Yani değil mi anne?
Aynen.
Evet anne.
Şu pidelerden ben şey yapayım dedim. Ana ne güzel yandı. Babam mı yaktı? <laughs> Ekmek balığı yapacaktım aslında. Fransız tostu yapacaktım. Ama dedim ki Turkish bread olsun dedim. Bread. Nasıl diyorlardı olacak? Bread.
Börek.
Onu da şey neler diyordu?
Nasıl börek?
Hayır, Yunan, Yunanlılar mı diyordu? Çalmışlar baklava ki böreki.
Ha börek mi onlar?
Ha. Ne istiyor? Ne istiyor? Ne istiyor? Ha. Sessiz konuşmana gerek yok. Ay ben video çekerken yazık bir sessiz sessiz konuşuyor. Gerek yok. Şimdi bunları böyle bir şey yapayım. Sosunu söyleyeceğim size. Sosu önemli. Sütlü güzel sos hazırlayacağız. Süt yumurtalı. Ben şimdi normal ekmekle bu şey ekmekleri, sosis ekmekleri onlar da buzluktaydı. Ben çıkarttım yerlerde yemediler. Ne yaptım ben de hemen börek yapacağım. Şunun içine bir koyalım. Sonra sosunu oraya hazırlayalım. Aslında böyle doğruyorum ben. Normalde işte margarinde de böyle ya da zeytinyağı margarin böyle karışımında kızartıyorum. Çorba üstüne de güzel oluyor. Çorbanın üstüne dökmek için. Gözüm dışarı takıldı. Tarçın beni ara çıktı. Ha.
Olsun abi çıkayım. Şuraya kalk.
Bugün gene bayağı şey yaptım.
Yaprak var.
İş yaptım. Nevresimlerimi falan da hep ütüledim, yıkadım, kuruttum.
Allah razı olsun. Lazım zaten.
<laughs>
Yani neresi ütülenmese zaten şey yani. Gerek yok, gerek yok. Yorma kendini.
Yormadan olmaz. Yoracağız artık. Eşin yaptığı pasta da çok güzel oldu ama.
Allah razı olsun kızım. Eşenin bana yaptığı pasta çok güzel.
Değil mi?
Dün akşam yine yedim.
Ceviz koyayım mı? Babam ceviz seviyor mu diyor bana yavrum. <laughs> Dedim koy yer.
Senin yaptığın her şeyi yerim ben.
Aynen.
Allah razı olsun.
Geldi bizimki gene bak. <laughs> Humuru humuru. Vallahi o kadar çok güzel takipçi biriktirmişiz ki biz. Ne kadar çok dua ediyorlar. Hala dua ediyorlar.
Allah hepsinden binlerce kere razı olsun.
Sağ olsunlar vallahi. Ki görmediğimiz halde artık bizi ailesi olarak görenler bile var.
Türkiye'den arayan arkadaşlarım, buradan arayan arkadaşlarım, hepsi Allah binlerce kere razı olsun.
Değil mi? Sağ olsunlar.
Hepsinden.
Bizi de kaç kere aradılar.
Her şekerci her gün aradı.
Hı?
Her şekerci her gün aradı. Evet.
Vallahi sağ olsun ya. Bir de beklem beklemediğin insanlar da arıyor ya böyle. Sadece selam verdiğim, beklemediğim, hani arar diye düşünmediğim insanlar bile arıyor. Ki buradan bir tane arkadaş var. O da benim takipçimmiş zaten. Çocuklarımız aynı okula gidiyormuş. Ay yazık, nasıl duygulandırdı beni. Bana ne yazmış biliyor musunuz? Benim de.
Ne yazmış?
Hı?
Ne yazmış? Şey, yeni söyledim.
Sana söyledim ya, gelip de anlattım ya o.
Yeah. Allah razı olsun.
Sağ olsun. Benim çocuklarım da diyor, senin çocuklarınla aynı okula gidiyor diyor. Ne olursa olsun diyor. Hani saat kaç olursa olsun diyor. Sen bir şey olduğunda beni ara, bizi ara. Benim de üç tane delikanlı oğlum var diyor. Her konuda yardım ederler diyor. Düşünün ya. Yüzle gelmemişim. Bir kahve bile içmemişim ben o bayanla. Allah razı olsun. Gerçekten. Böyle zor günlerinde insanlar kendini belli ediyor zaten. Ki benim eşimi herkes bilir, herkes tanır. Eşim, eşimin koşmadığı yok. Tanısın tanımasın. Hastalığında, iyi gününde, kötü gününde. Eşimin koşturmadığı, gitmediği, bak benden daha çoktur onun merhameti. Emin olun buna. Şimdi beni görüyorsunuz, diyorsunuz ya çok merhametlisin. Eşim daha daha fazlası.
Neyse, konuşulacak aslında o kadar çok şey var ki. Sonradan diyorsun ki değmez ki. Gerçekten herkes kendi kalitesini zaten ortaya sermiş. Senin onları <laughs> sermene gerek yok diyorsun. Öyle. Bu arada iyi doğradım kız. Bu, bu sinirden nasıl böyle böyle yapıyorum ha. <laughs> Sinirleniyorum ya. Ben kendime yapılsa bu kadar üzülmem de. Hani eşim, sonuçta eşimin hastalığı, eşim şey, hastane ziyaretine gidenlerden, eşimi yalnız bırakmayanlardan Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyorum hepsine tek tek böyle diyecek bir şey bulamıyorum. Artı diyorum ya siz güzel takipçilerimizden. Allah razı olsun. Tanımadığım o kadar ablam, o kadar arkadaşım varmış ki benim. Artık aile olmuşuz yani biz sizle. Güzel olmuş. Ben hep diyorum ya beş kişilik beş kişilik aileyiz artık demeyeceğim. beş kişilik bir aileyiz demeyeceğim. Biz artık beş kişilik bir aile değiliz. Kocaman bir aileyiz. Tabii sizlerle birlikte. Evet. Kız bayağı doğradım. Tamam. Hey, saçlarımı gene Eyşan ördü. Sabah açtım. Böyle bugün de hava çok baskın. Ay bayağı oldu. Evet ben buna iki ölçek şey kullanayım. Sosunu iki ölçek kullanayım. Onun için de ne yapıyorum hemen şu kaba ya da daha büyük bir kaba mı? Daha büyük bir kaba yapayım sosunu ben çünkü o şey küçük gelebilir. Şunu almışım sos için. O yüzden bu küçük gelir. Ben ekmek bu kadar çünkü. Normalde tek ölçü iki adet yumurta oluyor. Ben dört tane yumurta kıracağım. Ekmeklerim çok. Evet, ben dört tane yumurtamı kırdım. Siz bir tatlı kaşığı tuz koyun. Ben iki tatlı kaşığı koyacağım. iki yemek kaşığı sıvı yağ. Bir buçuk bardak süt. Ben üç bardak koyacağım. Ben söyleyeyim yani ben iki ölçek yapıyorum. Tekrardan söyleyeyim. Bir şeye bak kızım hadi. Koş. <laughs> Tavuk koymuştum. Ama bir yandan da tavuk attım. O haşlanıyor. Biraz taşma yap. Taşmış mı? Taşmamış ha, tamam. Kabartma tozu. Bir paket kabartma tozu. Siz bir paket koyun. Ben iki paket koyacağım. Güzelce çırpıyoruz.
Eşom bana büyük şey borcamı verir misin? Senin o pasta yaptığın borcamı şeyini. Bir bardak rendelenmiş peynir koyacağız. Hemen peynirimi rendeleyeyim. Hah, oraya koyarız. Peynirim burada. Hemen rendeleyeceğim. Her şeyi hazırladım. Hızlı hızlı yapayım diye. Olcan habire dışarıda bir şeyler yapıyor yavrum benim ya. Ölçelim mi? Gerek var mı? Bilmiyorum. İki bardak koyduk. O da daha sonra başka bir şeyde kullanırım ben. Biliyorsunuz yani. Evet. Hemen bir maydanoz. Ay, bahçemde taze maydanoz da yok. Ne yapalım? Buzluktan buzluktan bir yerden bulup doğrayacağız hadi. İçine biraz, siz yarım demet doğrayın varsa. Güzel oluyor maydanozlu. Bir şey söyleyeyim mi? Yeşil taze soğan da buldum. <laughs> Maydanoz da buldum, soğan da buldum. Hadi bakalım. Ne yapacağız şimdi? Bunları ince ince doğrayacağım. Taze soğan da koyacağım ben. Varsa siz de koyabilirsiniz. Eşi o borcamı bir yağlar mısın bana? Az bir zeytinyağı şey, e, ayçiçek yağı, zeytinyağı döküp. Hep ben zeytinyağı diyorum ya. Zeytinyağı değil aslında. Kullandığım benim ayçiçek yağı. O fırçayla kızım hadi. Şimdi ses gelebilir dışarıdan. Dışarıda bir şeyler yapılıyor çünkü. Gaza geldim Ozi. <laughs> Ozi nasıl gidiyor? Evet, alalım. Sosumuzun içine. Sen şöyle bir dur. Sen de böyle dur. Bunu al. Gördünüz, sosumuz böyle. Şimdi ekmeklerimizi alacağız. Eşan Sultan borcamı buraya verecek. Yağladıktan sonra. Hemencik. Sosun içine ekmekleri atıyorsunuz. Islatıyorsunuz. Böyle. Hepsini atmayın zaten. Az az atın şöyle. Getir kuzum. Eşo ver kuzum. Ondan sonra da borcamı bu şekilde koyuyorsunuz.
Sosum az gelecek kız herhalde. He, bir tane daha hazırlarım, ne yapayım? Ama borcamın bu sefer de şey gelir. Bir koyayım da şunları bakalım ne olacak. Bu anca gelir borcama zaten. He, zorlamayalım. Oldu işte. Bu kadar. Bu ekmeklerle bitti. Hadi borcam daha yapılır neredeyse bu ekmeklerle. Şunları da şöyle üstüne koyayım. Şimdi üstüne peynir yapacağım. Peynir koyacağım ama kaşar peyniri koyacağım. Peyniri getirdim. Şöyle açayım. Rendelemekten daha kolay oluyor. Böyle kare kare ya bunlar. Şöyle. Ay bu gene buzluktan çıkardığım mı acaba? Bazen öyle denk geliyor. Olabilir. Neyse şöyle koyalım. Şöyle şöyle atacağım üstüne işte. Gel bakayım sen.
Oo.
Gördün mü Ozi?
Sen mi yaptın?
Yok, komşu yaptı. <laughs> Sen mi yaptın diyor bana. Kim yapacak? Ben yaptım tabii. Oldu. Evet, fırını ısıtıyoruz. iki yüz dereceye çeviriyoruz, ısıtıyoruz ve yarım saat pişireceğiz. Hadi bakalım. Evet, tavuk haşlıyorum demiştim ya, böyle but yerleri var tavuğun. Onlardan almıştım böyle on parça mı on iki parça mı ne. Onlar böyle haşlansın. Suyunu bir kullanırım. Bunları da şeye koyacağım, fırına koyacağım. Üstüne eşan sos yapıyor ya, güzel oluyor. Suyunu da pilav yaparım. Bir yandan da çorba koydum. Mercimek çorbası koydum. Soğanını, işte havucunu, patatesini, ondan sonra mercimeklerini falan attım. Biraz tuz atayım üstüne. Bir şey yapsın, yumuşasın, haşlansın. Aslında elektrikli tenceremde yapacaktım da hemen buraya koyuverdim. Börek ama bayat ekmekten börek. Benle iddialaşma oğlum. <laughs> Ekmekler nasıl kabarıyor diyorum. Ekmek değil o, börek diyor. Kız maşallah nasıl kabardı. Borcamın boyuna geldi. Eşo kaç dakikası var? Kaç?
altı yedi dakikası varmış. altı yedi dakika sonra alacağız. Çok güzel kabardı bak, görüyorsunuz değil mi? Demek ki bayat ekmeklerle böyle börek yapılıyor. Deneyin derim. Kendime bir ödül kahvesi yaptım. Şimdi bir mola vereceğim. Ondan sonra şurada sadece ütülenecek şunlar var. Sen görünmüyorsun, merak etme. Niye güldün? <laughs> Gerçekten görünmedin. Görebildiniz mi Eyşan'ı? Hayır, görünmüyorsun şu an. Orası çok <laughs> çok karanlık. Yavrum kamerayı çevirince nasıl güldü? Görünmüyorsun, görünmüyorsun. Hadi. Az bir şey onları ütüleyeceğim. Ondan sonra bitecek. Hala gülüyor, hala gülüyor. Nevresimlerimi de ütüledim. Ben nevresimleri ütülüyorum, yastık yüzlerini ütülüyorum. Üstüne koyulan pikeleri yıkıyorum, ütülüyorum. Artı bu çarşaflarımı ütülüyorum. Yani hani çarşaf dediğim yatak koruması. Yatak korumalarını ütülüyorum, çarşafları ütülüyorum. Artı çarşafların şu lastikleri yoktu. Çarşaflara lastik taktım. Güzel olmamış mı? Güzel oldu. Hepsine lastik taktım. Çünkü çocuklar yatarken altlarından kayıyor ya. Rahatsız oluyorlar. Ben hepsine çar- e, lastik taktım. Güzel durdu. Şu pikelerine kadar hepsini ütüledim. Bu e, şunlar pikeleri, bunlar şeyleri. Beyaz olan nerede? Ha, beyaz olan da burada. Bunlar yatak örtüleri, bunlar pikeleri. Vallahi Olcan'ınki bu tarafta. Olcan setini de böyle ütüledim. Yorganı, pikesi, yatak örtüsü, yastık kılıfları. Ha, güzel oldu. Hepsini yaptım. Kaç dakika? dört dakika kalmış. Tamam. dört dakika sonra alıyorum. Deneyeceğim. Gülme. <laughs> Hala gülüyor yavrum ya. Gerçekten görünmedin. Görebildiniz mi Eyşan'ı? Yazın, görebiliyor musunuz? Görüyor musunuz? Görülüyor mu şu an? Yok, görünmüyor. Tarçın görünüyor sadece, evet. Bir de ışıkları kapatıyor zaten görünmemek için.
Yeah, good one, good one.
Evet, böreğimizi çıkarttık. Güzel oldu ama. Börek değil tabii, bayat ekmek böreği. Hı, çok dikkatli şekilde alırım ben şimdi de. Hadi bakayım al. Beni rehin almaya benzemez. Börek <laughs> almak. Ha. Kız vallahi bir de göçler. Şu kenardan bir bakayım nasıl olmuş. Oo eşo çok güzel görünüyor. Bir de tadına bak.
Sen istiyor musun?
Ben istemiyorum. Olcan istiyor musun oğlum?
Denerim bak.
Dene. Bayat ekmek böreği. Sen de ye oğlum, dene.
Deniyorum.
Hadi. Olcan nasıl olmuş oğlum?
Denemeyin.
Denemeyin diyor bak.
Harbiden börek gibi olmuş, çok güzel olmuş.
Börek gibi mi olmuş? Afiyet olsun. Çok güzel olmuş hanımlar, deneyin. Deneyin deneyin gerçekten.
Ya. Tarçına verdiniz mi? Bak geliyor. Geldi. Az bir şey ver abi, abisi hemen. Ha? Hı. Hı, o da denesin. Bak. Hadi al. Ha, karnı tok çünkü. Ciğeri miğeri löp löp löpletti ondan.
Yemezsen yeme.
Yemezsen yeme aynen, hadi bakalım. Bir daha söyle, ne olacak Ozi?
Kıymalısını yapmasın.
Ya bunun aslında kıymalısı olması gerekiyormuş kızlar. Gördünüz değil mi? Tamam, öbür ekmeklerle de kıymalısını yapayım, olur mu?
Olur.
Tamam, hadi. Ne yapayım? Yapacak bir şey yok. Evet, kıymalısını da yapsaydın anne diyen oğlum için hemen ne yaptım? Kıyma kavurdum, soğan kavurdum. Biraz maydanozla yaptım. Peynir yerine iki bardak kıymalı harcı koydum. Gördüğünüz gibi. Tamamdır. Hemen ne yapacağım tekrardan? Ekmekleri ıslatıp borcama koyacağım. Hadi bakalım. Şimdi ben ekmekleri böyle kıymalı sosa batırdıktan sonra ekmeğin yarısını döktüm. Üstüne kaşar rendeledim. Şimdi diğer yarısını getireceğim, tekrar üstüne koyacağım. Tekrar üstüne kaşar yapacağım. Böyle daha güzel olacak, emin olun. Deneye deneye öğreniyoruz. Daha da iyisini yapacağız inşallah. Şimdi kaşar da rendeledim. Üstüne fazla rendeleyemedim. Çünkü Oğuzhan istediği için bunu, Oğuzhan kaşar sevmiyor. İçinde görmez diye içine güzel koydum. Üstüne de az rendeledim. Akıllıca oldu. Hadi bakalım iki yüz derece yarım saat pişmeye. Tamam, böreğimin dakikası doldu. Kıymalı böreğimizi de çıkartıyoruz. Hadi bakalım. Evet, kıymalı böreğimiz de oldu. Ozi oldu. Ozi, kıymalı börek. Sıcak sıcak deneyeceksin mi oğlum? İstemiştin ya. Çok sıcak ama. Paşam çok sıcak. Elleri falan boyalı boyalı yavrum. Bitmedi mi Ozi daha? Bir dene bakalım. Olmuş mu? Bak ya. Olmuş mu oğlum?
Güzel.
Afiyet olsun. Güzel oldu. Peynirimiz zaten az kaldı. <laughs> Hadi ye. Evet, bir kaçamak yapalım dedik. Gece gezmesi. Gece kaçamağı. Hadi bakalım. Tam da bizim evin önüne radar koymuşlar.
Ee, gelirken orada da bakar öyle.
Ha? Vallahi. Çok ses gelecek, ben camımı kapatayım. Ah Allah'ım. Hiç merakım yok benim böyle arabalara ya.
Benim de ya.
Ya tabii canım. Hiç. Senin de. Ben seviyorum sessiz Porsche'umu.
<laughs> Yalnız benim biraz belim ağrıyor da.
Öyle mi?
<laughs>
Olsun biraz geri gelsin o zaman.
Şimdi diyecek gençken sesi çıkmıyordu. Bu kadın yaşlandıkça hızlı ses çıkarıyor. Benzinle gireceğimizi bilseydim ben içecek almazdım yanıma.
Öyle mi?
Kahve isterdim şuradan.
Alırım sana yine kahve.
He, ka- kahve koymaya yerin bile yok.
Yok gerçekten.
Şuna. Benim kahve koymaya yerim var. Hem de hem, hem içeceğimi koyuyorum hem kahvemi koyuyorum ben.
Şimdi neye, neye memleketin güzelliği ne biliyor musun? Neye binersen bin diyor. İneceğim benzini kendim dolduracağım.
Aynen. Hadi bakayım. Hadi. İn kendini doldur. Hadi bakalım paşa paşa iniyorsun ve benzinini dolduruyorsun. <laughs> Türkiye'de olsa gülerler değil mi?
Tabii canım.
Sen o kadar Ferrari'ye bin, Lambo'ya bin, bilmem neye bin. Ondan sonra in benzini kendin doldur.
Porsche bin.
Aynen. Porsche bin. Kahvemi alıyor Ozi'de. Bu arada çocuklar öbür arabada, çünkü bu araba iki kişilik olduğu için çocuklar öbür arabayla geliyor. Ah. Thank you Eşo. Thank you. Dökme anne diyor. Yavrum benim. Burada koyulmayacak yer biliyorlar ya. Ben şu içeceğimi öbür arabaya yollayayım bari. Evet, Ozi güzel yapmış. Ozi'nin damak tadına göre olunca çok güzel oluyor. Çünkü biz ikimiz aynı damak tadına neyiz? Tabiiz mi denir? Ne denir? Kahvemi de aldım. En büyük zevkim noodles. Noodles yiyeceğim. <laughs> Ama karnımın açlığından değil ha. Gerçekten. Böyle canım istediği için ve midem böyle hafif rahatsız olduğu için yiyorum ben. Yediğim zaman onun için yiyorum yani. Haberiniz olsun. Bu caddemiz gene ışıl ışıl. Sadece ışıklar yanıyor, dükkanlar kapalı.
<laughs> Işıl ışıl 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 ama kimse yok.
<laughs> Işıl ışıllı ondan yani. He, aynen sessiz bir ışıl ışıl. Bir değişik işte. O değil mi?
Telefonu tutamadım ya. Allah seni. Kuzu şiş istedim ben. Sen ne istedin?
Ben tavuk aldım.
Eyşan ayran istiyor. Eyşan'ınkinden bir, yud- bir yudum atarım.
Afiyet olsun. Nasılsın abla? İyisin?
Sağ ol, iyiyim. Teşekkür ederim.
Burası asıl
Et oğlum et. Tavuğu da yememiş ya. Makarna olsa yer. Pis makarnacı. Evet, yavaş yavaş eve doğru gidiyoruz. Yavaş yavaş eve doğru gidelim artık. Hadi bakalım. Bugünlük de böyle olsun diyelim. Diyelim mi? <laughs> Diyelim, bence diyelim. <laughs> Bugünlük ne de ad- adrenalin, ne, ben onu diyemiyorum. Ha. Ondan yeterli. <laughs> Hadi bakalım yavaş yavaş eve doğru gidelim. Teşekkür ediyorum videomu da izlediğiniz için. Beğeni ve yorumlarla desteklerinizi de bekliyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.